Selamlar arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pepeto ve Wall Street Pepe ile alakalı bir video daha hazırlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz Pepeto'nun daha öncelerinden e, Wall Street'te çok fazla kıyaslamalarını vesaire yapıyorduk ve bugün e, Wall Street'in e, listelenmesi hakkında konuşacağız ve gidişatları hakkında konuşacağız. Pepeto'nun nasıl bir gidişatı olabilir, benzer bir şekilde mi olabilir gibi gibi konuları, soruları cevaplıyor olacağız. Videoya geçmeden önce de hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere söylemek istiyorum öncelikle. Arkadaşlar Pepeto'nun listelenmesi vesaire şu anlık henüz dediğimiz gibi T B A sürecinde herhangi bir belirliliği bulunmamakta. Ama bununla birlikte, e, bizlerin daha önce de tanıtmış olduğu ve aylar öncesinde videosunu çekmiş olduğumuz Wall Street Pepe'nin arkadaşlar listelenmesi vesaire gerçekleşti ki zaten listeleneli de çok fazla oldu. E, biz ama listelenmesiyle alakalı bir video veya bir yazı paylaşmadık çünkü benim elimde V P tokenları yoktu arkadaşlar. Wall Street Pepe'den henüz herhangi bir alım yapmamıştım. E, Pepeto var elimde ve bugün de Pepeto ile alakalı bir alımını yapacağız. Çok küçük bir miktarda olsa. Hani en azından insanların <clears throat> verdikleri soruların, e, cevaplarını bu video içerisinde bulabileceğiz. Alımla alakalı, e, nasıl alım yapabiliriz gibisinden en basitinden bu hesabımıza da bir basitten bir, e, hesabımızı bağlayalım. Çok basit bir şekilde nasıl alım yapabileceğimi sizlere göstereceğim ki ben bunu B N B ile satın almak istiyorum. E, çünkü, e, şu an elimde B N B var arkadaşlar. E, herhangi farklı bir şey olsa onu da alacak. Ethereum almak çok daha mantıklı ama bu hesabımda, e, benim B N B olduğu için buna çevirdim. on iki dolarlık bir alım yaparız. Herhangi bir bizim için sorun teşkil etmez. Sizler de, e, sorulan soruları cevaplamış oluruz. Bizim hesabımızda vesaire Pepeto'lar gözükmüyor gibisinden. E, arkadaşlar şimdi öncelikle, e, Wall Street Pepe'ye bir bakalım. Geçenlerde listelenmesi gerçekleşti ve App Uniswap üzerinden vesaire de, e, projeler, e, swap diğerlerinde açıldı. Şimdi Wall Street Pepe'nin bir gidişatına vesaire ufaktan bakalım. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar shit, pim, meme coinler vesaire yorumlanacak düzeyde değil. Biz sadece nasıl gidişatına bakmış bir ona bakıyor olacağız. E, listelendiğindeki fiyatlandırılmasını hatırlamıyorum kaç tane diye listelendiğini ama, e, sıfır üç ve ufak bir yükselişle beraber ya, ufak bir yükselişle beraber gene de yatay gittiğini söyleyebiliriz. Hani bunu bizim için hangi anlamda iyi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki projenin erken giriş aşamalarında, e, önde, öndeki fiyatlardan, ilk fiyatlardan, ilk fiyat periyotlan, e, fiyatlandırmalarını alan insanlar her türlü şurada bile kazanır. Hani onu söyleyeyim. E tabii ki de kaç lira vesaire satıldığını bilmediğimiz için Biz daha öncesinde sadece kıyaslama açısından bakmıştık. Hani en azından dip mesela büyük düşmüş tekrar yükselmiş gibi gibi alımlar gerçekleşmiş. Likidite bir nokta iki milyon. E, Market cap'te on sekiz arkadaşlar şu an ve price'ı da e, Wall Street Pepe'nin açıkçası çok iyi değil. Buradan da altmış yedi bin üç yüz seksen holders'lar olduğunu görebiliyoruz. E, böyle cüzdan sayılarına baktığımızda yüzde yirmi sekizi bir tanesinde. Snipers kısmı vesaire bakılabilir. Top Traders'lar bölümünde bu şekilde. Transaction son alımlarda bu şekilde ki saat videoyu sekize çekiyorum ama yurt dışında tabii ki de saatler daha farklı. E, genel olarak alımlar şu an bir tık daha artmış durumda ama satış baskısı hala üzerinden çekilmiş değil. E, Pepeto'nun da bununla alakalı bir önlem alabileceklerini düşünüyorum. E, şimdi hep beraber gelen bir de Pepeto satın alalım ki biliyorsunuz Pepeto'nun şu an fiyatlandırılması arkadaşlar sıfır sıfır yüz on iki, yani herhangi bir hatta bir sıfırda bile zaten gerçekten büyük miktarlarla beraber bizlere kazanç sağlatabilir. E, mesela burada on dolarlık bir fi-, e, biz alım yapabiliyoruz ve buradan da bir buçuk dolarlık galiba bir gaz işlemimiz var. Yok, aslında yok. E, daha fazla da alabiliriz. Ki biraz kalsın, sorun yok. on dolarlık alım yapalım. Şöyle hemen alımımızı gerçekleştiriyoruz ve işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. İşlemi görüntüle ediyoruz. Burada artık aldığımız bizim kontratımız, her şeyimiz kanıtlı bir şekilde burada artık mevcut. on bir dolarlık bir alım gerçekleştirdik. otuz sekiz sentte bir fee'ye işlem verdik arkadaşlar ve elimde de satın aldığınız Pepeto'ların kısımları gözüküyor. E, fiyatlandırma çok düşük olduğu için gördüğünüz gibi elimizde şu an doksan beş milyon adet falan var. E, doksan beş bin üç yüz otuz bir vesaire. Hatta daha var mıdır bilmiyorum ama daha satın kısmı yoktur. Yani daha fazla ilerisi yoktur. Her neyse. Şimdi bunları da arkadaşlar mesela gidip, e, şey yapabiliyoruz. E, stake işlemleri yapabiliyoruz. B N B balansımıza da bakalım. on iki dolarımız vardı. Hemen kapatıyoruz. bir buçuk dolarımız kalmış. Bunları da artık ileride çekimde, fee'de vesaire kullanmak için bu hesabımızı da tutabiliriz ki ben bunu hatırlayacağımı da pek düşünmüyorum ama, e, çok da bizim için sorun teşkil etmez. E, staking ödülleriyle alakalı zaten, e, bazı bölümler ayrılmış durumda. Onları da göstereceğim. Evet, gösteremeyeceğim çünkü arkadaşlar bundan bahsediyorum size. Staking ödülleri, e, B N B ile üzerindeki alımlarda etkili değil. Bunun için Ethereum'la almanızı öneriyorum arkadaşlar. Hani diğer hesabımda çok az bir Ethereum olduğu için gösteremedim ama, e, burada alıp, e, şey koymak, staking'e koymak çok daha mantıklı arkadaşlar. E, satın al hisse ve yüzde üç yüz on sekiz ödüller kısmı da burada bizi karşılıyor. Ama benim bu hesabımda ne yazık ki Ethereum olmadığı için de ben de çevirmekle pek de uğraşmadım on dolarlık bir alım diye.
E, burada da o yüzden staking'i gösteremiyor olacağım size ki çok da önemli değil. E, elimizdeki adet de gerçekten güzel rakam bu arada. Güzel bir fiyatlandırma olduğunu düşündüğümüzde bu miktar gerçekten hoş. Hani en azından birkaç sıfır attığındaki versiyonda bile on dolarlık alımınız çok çok güzel yerlere gelebilir. E, burada bakıyoruz. E, Pepeto ile alakalı paylaşımlara vesaire Twitter'da özellikle takip etmenizi öneririm böyle sayfaları. E, projenin gidişatı vesaire çok önemli arkadaşlar. Roadmap'ten takip etmeniz lazım. Ki zaten yakında da e, biliyorsunuz P M projesi var. O da listelenmeye hazır olacak. E, o Mart ayında listelenecek. Mart'ın ikinci haftası olması lazım. Onunla alakalı detaylı videolarda yapmayı düşünüyorum. E, Biconomy borsasında listelenecek. Burada Wall Street Pepe ile alakalı gidişat bu şekildeydi. Ama benim tavsiyelerimden birisi Pepeto'nun bu şekilde olmayacağıdır ama tabii ki yatırım tavsiyesi değil. E, nasıl gidişatını yönlendireceğini ekibe bağlı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.